Neden Sumru? Neden şikayetçi oldun? Ben seni sevdim. Gerçekten sevdim, bilmiyor musun?
Sevdiklerine ihanet edersin zaten. Sevmediklerine yaptıklarının bir anlamı yok.
Ben ne yaptıysam seni kaybetmemek için yaptım Sumru.
Korktun Azmi. Korktun sen. Kariyerini, işini kaybetmekten korktun.
Evet, korktum. Çünkü işim ve kariyerim olmasaydı beni istemezdin. Beş parasız bir Azmi'yi sevmezdin Sumru.
Elinden tutacak birini bulurdun. Alışıksın nasılsa.
Ne biçim konuşuyorsun? Beni hiç mi sevmedin sen Sumru?
Sevmedim.
<laughs> Öfkenden böyle konuşuyorsun.
Hayır, sevmedim. Gezdik, tozduk, eğlendik, hepsi bu kadar bitti. Şimdi ıslah evine. Ait olduğun yere döndün. Yakıştığın yere. Çok güzel bir son oldu senin için.
Yapma. Yapma, canımı yakıyorsun.
<laughs> Nurhan da parmaklıkların arkasında böyle konuşmuştu.
Kemal'den de böyle kurtuldun.
Kemal'in adını ağzına bile alma. O senin bana yaptıklarını asla yapmazdı. Mahkemede görüşürüz. Ceza alman için elimden geleni yapacağım.
Sumru! Benim de bir çift sözüm var sana. Evet, haklısın. Hayatımın bir kısmını parmaklıklar arkasında geçirdim. Çok çeşitli insan tanıdım. Ama tanıdıklarımın en tehlikelisi dışarıda çıktı karşıma. Yetmez gibi bir de ona aşık oldum, biliyor musun? Sen tanıdığım en tehlikeli insansın. İnsanların üstüne basıp ezip geçmekten zevk alıyorsun Sumru. Ama bil bakalım ne olacak. Herkes, çevrendeki herkes seni terk edecek bir gün. Cansu da sıkılacak, bırakıp gidecek. İşte o zaman yapayalnız kalacaksın. Yapayalnız.
Benim kimseye ihtiyacım yok. Bu arada Kandıracağın diğer kadınlara verirsin.
Sumru! Sumru! Sumru!